Sevgili çocuklar, yeniden merhaba. Ee, şu an sizinle Fen Bilimleri dersinin son ünitesi olan elektrik kaynaklarını işlemek için burada bulunuyoruz. Aslında hepinizin bildiği bir konu. Neden bildiği bir konu? Çünkü günlük hayatımızda sürekli iç içe yaşadığımız, bildiğimiz bir konu. Evet, elektrik kaynakları nelermiş? Önce bir onlara bir e, giriş yapalım. Elektrik araçlarının çalışması için gerekli enerjiyi sağlayan, karşılayan bir elektrik kaynağı vardır. Ancak bu elektrik kaynağı bütün elektrikli bütün araçlarımızın kullanılmasında e, bizim e, isteklerimizi karşılamayabilir. Örneğin elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın gibi araçları çalıştırmak için şehir elektriğinden faydalanmamız gerekiyor. Peki şehir elektriği nedir? Şehir elektriği çocuklar elektrik santrallerinde üretilen elektriktir. Elektrik, elektrik santrallerinde üretilir ve gerekli olan yerlere iletim araçlarıyla gönderilir. Oradan da bizim evlerimize, okullarımıza, iş yerlerimize, yaşadığımız yerlere kablolarla ulaştırılır. Peki şehir elektriği dışında bizim kullandığımız hiçbir e, elektrik kaynağı yok mudur? Evet, vardır. Mesela nelerdir? Pil. Günlük hayatımızda kullandığımız pil, batarya ve ba- e, akü de bunlara birer örnektir. Ama e, bunların verimleri, yani kaynaktaki verimlilik bir şehir elektriğinde olduğu kadar değildir. Saat, uzaktan kumanda, el feneri gibi bazı elektrikli araç gereçleri elektrik kaynağı pildir. Pil düşük elektrik enerjisi üreten bir kaynaktır. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar, telsiz gibi e, araçların elektrik kaynağı da bataryadır. Batarya elek, şey, pilden bir tık daha üsttür ama yine o da çok fazla yeterli değildir. Aslında batarya çocuklar pillerin bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Ee, dediğimiz gibi pile göre bir, bir tık daha yüksek bir enerjisi vardır. Otobüs, e, otomobil, kamyon, uçak gibi ulaşım araçlarının ve diğer motorlu araçların elektrik kaynağı ise aküdür. Akü de bir çeşit aslında bataryadır diyebiliriz. Çocuklar, <laughs> elektrik e, sınırlı ve maliyeti yüksek olan bir kaynaktır. E, ay sonunda faturalar geldiğiniz, geldiğinde, elektrik faturaları geldiğinde ailelerinize bunu sorduğunuzda bunu daha net bir şekilde anlayacağınıza inanıyorum. E, maliyeti yüksek olduğu için ve sınırlı olduğu için oldukça tasarruflu kullanmamız, e, dikkatli kullanmamız gerekmektedir. Peki, pil demişken e, pilin atığının bize ne kadar zarar verdiğini de bir öğrenelim istiyorum. Daha doğrusu bu konuyu da geçmeyelim diyorum. Çocuklar, piller kullanıldıkça E, elektrik üretimi bir süre sonra biter ve biten pilleri ne yaparız biz? Atarız, değil mi? İşte evsel atıkların içerisine, yani evde kullandığımız çöp kutunun içine at-, atarız diyoruz. Aslında en büyük hatamız da budur. Çünkü bu piller içerisindeki maddeler o kadar zararlıdır ki hem, e, canlılara, toprağa, havaya, yani her doğanın her, e, nesnesine zarar verdiği için bu pillerin mutlaka ayrı tutulması, ayrı bir şekilde bulunması gerekiyor. Hatırlarsanız okulumuzda atık pil kutuları vardı. E, evlerimizde de yine aynı şekilde atık pilleri ayrı bir şekilde, ayrı bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyordur. Çünkü bu tip piller burada da göreceğimiz gibi çevreye atıldığında veya yakıldığında bunların içindeki zararlı maddeler toprağa karışır. Topraktan havaya ve suya karışır. Bu şekilde de bizi de canlıları da, bitkileri, canlıları, bitkileri, hayvanları ve insanları da etkiler. Çocuklar, bu atık pillerin toplanan, e, toplayan bir dernek vardır. Bu derneğimizin adı TAP Derneği diyoruz. Yani Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği atık pillerin toplanmasında görevlidir. Ee, şöyle bir soru sorabilirsiniz. Öğretmenim, bu pilleri biz evet topluyoruz. Peki bu toplanan piller ne oluyor? Ne yapılıyor? Ee, diye de bir soru sorabilirsiniz. Çocuklar, bu hani normalde mesela bir kağıdın geri dönüşümü sağlanıyor. Ee, birçok eşya, varlığın, eşyanın geri dönüşümü sağlanıyor ama <coughs> atık pillerin geri dönüşümünün maliyeti çok fazla olduğu için çok fazla geri dönüşümü sağlanamıyor. Ee, bunun yerine ne yapılıyor? Ama bunların da, e, doğaya atılmaması gerekiyor. Yani ayrı bir yerde muhafaza edilmesi gerekiyor ca-, zarar vermemesi için. O zaman ne yapılıyor çocuklar? Bu toplanan piller, e, toprakla temasını engelleyecek bir şekilde muhafaza edilerek gömülüyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim yine toprağın içerisinde, ama toprakla olan iletişimini kesecek bir şekilde, yani o, e, zararı vermeyecek şekilde toprak altında muhafaza edilebiliyor. Çocuklar, biliyor musunuz normalde ülkemizde, e, bu TAP Derneği'nin yaptığı bir açıklama, yılda bin beş yüz ile iki bin ton arasında atık pil toplamamız gerekiyormuş. Yani demek ki bu kadar e, tüketiliyormuş. Ama geçen yıl, e, toplanan tel, e, şey, pil miktarı ne kadar biliyor musunuz? beş yüz elli beş ton. Yani bin beş yüze tona yakın bir açığımız var. Yani o bin beş yüz ton pil nerede? Doğada. Evet, elektrikli araçlar ve gereçler nelermiş? Evde, okulda, iş yerlerinde çeşitli araçlarla elektrikli, e, çeşitli nedenlerle elektrik araçları kullanıyoruz ve günlük yaşamımızı çok müthiş bir şekilde bu, bu araçlar kolaylaştırıyor.
Hayatı kolaylaştırdığı için de her geçen gün hayatımızın içerisine daha fazla girmeye başlıyorlar. Mesela evlerimizi aydınlatmak, ısıtmak ve güzel yemekler pişirmek için ne yapıyoruz? Yine elektrikten faydalanıyoruz. Besinleri soğutmak için, ısıtmak için yine elektrikten faydalanıyoruz. İşte evimizi temizlemek için bir elektrik süpürgesini gözünüzün önüne getirin. Veya kendimizi temizlemek için, sıcak su elde etmek için elektrik araçlardan faydalanıyoruz. Çamaşırlarımızı yıkamak, çamaşırlarımızı ütülemek için yine elektrikli araçlardan faydalanıyoruz. Bilgisayar, televizyon, telefon, kapı zili, radyo, el feneri, hırsız alarmı gibi. Yani şu anda saymakla bitiremeyeceğim kadar çok aracı kullanırken elektrikli araçlardan faydalanabiliyoruz. Peki ısınma yoluyla faydalanabiliyor muyuz? Evet, ısınma yoluyla da faydalanabiliyoruz. Nasıl faydalanıyoruz? Evlerimizde, iş yerlerimizde klimalarımız var biliyorsunuz. Sobalarımız var. Elektrikli sobalarıyla da, radyatörlerle de e, bir şekilde ısınmamızı sağlayabiliyoruz. Peki aydınlatma amacıyla kullandığımız araç gereçler var mı? Tabii ki var. E, L E D lambaları, şu anda sınıfımızda da bulunan lambalar, masa lambası, gece lambası veya sokaklarımızı aydınlatan sokak lambaları da yine e, aydınlatma amacıyla kullanılır, kullanılabiliyor. Veya mağaza vitrinlerinde görürüz bazen, hava karanlık da olsa vitrinin isimlerini okuyabiliyoruz. Nasıl? Işıklarla aydınlatılma yapılarak. Reklam panolarında özellikle e, çok fazla kullanılabiliyor. Ev araç gereçlerinde elektrikli araç, e, araç gereçler dediğimizde çocuklar şöyle bir durun ve evinizde bulunan elektrikle çalışan araçları bir gözünüzün önüne, gözünüzün önüne getirin. İnanın saymakla bitmez, değil mi? Oldukça fazla. Nedir? Mutfaktan başlarsak işte bulaşık makinesi, buzdolabı, mikrodalga fırın, kahve makinesi. Yani odanıza geçtiniz, işte e, gece lambanız, e, elinizdeki telefon, bilgisayar, yani her şeyin ucunda bir elektrik var. Günlük hayatımızın içerisinde o kadar çok girmiş ki bu elektrik. Elektriğin bir anda gittiğini düşünün çocuklar. Bir an şu anda elektrikler gitti. Elektrikler gittiği takdirde ben sizinle şu anki bu iletişimi sağlayamam, bu bir. Telefon yok, tablet yok, bilgisayar yok, televizyon yok. Düşünsenize, her şey birdenbire biter. İşte e, ilk başta insanlar e, elektrik olmadan önce bu ihtiyaçlarını bir nebze nasıl sağlayabiliyorlardı? Ateş yakarak sağlayabiliyorlardı. Ama ateş yakmak hem e, zor hem de külfetli olduğu için ve her türlü ihtiyacı karşılayamadığı için elektrik iyi ki varsın diyebiliyoruz.
Özellikle büyük şehirlerde <coughs> ulaşım amaçlı kullanılan metrolar, tramvaylar ve haberleşme aracı olarak kullanılan telefon ve fabrikalarda yararlanan robotlar elektrikle çalışan aletlerdir. Ee, günlük hayatımızın içerisinde bu kadar yoğun bir şekilde girmiş olan elektriğin dikkatli kullanılmadığı zaman da bir o kadar da zararı var. Peki bu zararlar ne neymiş? Onları bir görelim. Ee, önlemleri almamız gerekiyor çocuklar. Elektriğe karşı önlemler almamız gerekiyor. Çünkü elektrik çarpması denilen bir olay var. Elektrik çarptığı zaman kişinin vücudu büyük oranda yanabilir ve e, ölümle sonuçlanabilir. Bu arada elektrik çarpma gibi bir olayla karşılaştığınızda hani o bir reflekstir. O e, elektrik çarpan kişiyi tutup kaldırma olayına asla girmiyorsunuz. Çünkü aynı şekilde siz de çarpılırsınız. Bu gibi durumlarda hemen ambulansa haber veriyoruz. Peki bir elektrikli cihazı kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çocuklar, her elektrikli cihazın içerisinde mutlaka bir kullanma kılavuzu vardır. Bunu unutmayalım. İlk kez kullanacak elektrikli aracın kullanım kılavuzunu okumalı ve nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Evet, mutlaka bir kullanım kılavuzu vardır ama biz genelde o kılavuzu pek okumayız. Kendi bildiğimiz yöntemlerle çalıştırmaya çalışırız. Elektriği çalış-, aracı çalıştırmaya çalışırız. Fakat en büyük yaptığımız yanlış da budur. Mutlaka o kullanma kılavuzunu bir kere okumak gerekiyor. Peki, yerli üretim elektrik araçları satın aldık. Çocuklar, dersimizi iş-, e, sınıf içerisinde dersimizi işlerken de bu konuyu görmüştük. T S damgası denen bir damga vardı. Bu damga ne demekti? Neyin açılımıydı? Türk Standartları Enstitüsü'nün kısaltılarak yazılmasıydı. T S damgası. Peki bu damga ne demek oluyor? Yani diyor bu ürün standartlara uygundur demek istiyor bize. Elektrikli bir araç gereci çalıştırabilmemiz için önce aracın fişini prize takmamız gerekiyor. Priz nedir? Şehir elektriğinin geldiği, bize, e, ulaştığı yerdir. Elektrikli aracın fişini prize takmadan önce neye bakacağız? Acaba elimizdeki araç, diyelim ki bir fön makinesi olsun. Onun kapalı durumda olması gerekiyor. Çünkü fişe taktığımız zaman aniden çalışabilir. Ama kapalı durumda olduğu zaman kendimizi de güvene almış oluyoruz. Ellerimiz ıslakken çocuklar aman buna dikkat. Çünkü su iletimi çok daha çabuk kolaylaştırdığı için ellerimiz ıslakken asla bir elektrikli araca, e, dokunmuyoruz. Dokunmuyoruz derken açıp kapatma işlemlerini yapmıyoruz. Araç çalışır durumdayken ona asla dokunmuyoruz. Islak ortamlarda kullanmıyoruz. Örneğin, e, banyoda saçımızı fönlerken, kuruturken Zeminin ıslak olmamasına dikkat ediyoruz. <coughs> Çocuklar bilirsiniz, özellikle küçük çocuklar, sizleri demiyorum artık ama küçük çocuklar hani o prizlerin parmağını sokmak veya oraya bir şeyler sokmayı genelde severler ve hemen hemen bütün çocuklar da bunu yaparlar. Bunu engellemek için en doğrusu onların kapalı bir şekilde e, kapaklı prizler olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklar bunun dışında yıpranmış kablolar, fişler, prizler elektrik çarpmasında en büyük e, etkenlerden bir tanesidir. E, çoklu prizler ayrıca bir sıkıntı. Nedir? Çoklu priz nedir çocuklar? Hani bir prizin üzerinde bir, iki, üç tane takabileceğimiz şekilde prizler bulunur. Şu anda benim yanımda da var. Size örnek olarak gösterebilirim. Bu görmüş olduğunuz bir çoklu prizdir. Ama bu çoklu prizin üzerine tamam fişlerimizi taktık. Ama bunun üzerine tekrardan bir çoklu priz takarak bunun uzatılma işlemlerini yaparsak yangın olmasına neden olabiliriz. Yani bir çoklu prizin üzerine ekstradan bir çoklu priz takmamıza gerek yok. Bu yangına sebep olabilir. Evet, diğer konu yağmurlu havalarda. Özellikle çocuklar buna dikkatinizi çekiyorum. Yağmurlu havalarda elektrik direklerine ve elektrik iletim hatlarına kesinlikle yaklaşmıyoruz. Çünkü ıslak ortamlar elektriğin iletimini, ıslak ortamlar elektriğin iletimini kolaylaştırır. Fırtına ve yağmurlu havalarda kopan elektrik telleri, e çocuklar siz o tele elinizi dokunmadınız tamam ama o tel e, bir su birikintisinin içine düştüğü zaman siz ve siz o birikintiye değdiğiniz takdirde yine elektrik çarpmasıyla karşılaşırsınız. O nedenle bu konuya çok dikkat ediyoruz ve biraz önce dediğimiz gibi elektrik çarpan kişiye doğrudan biz müdahale etmiyoruz. Bir büyüğümüzü çağırıyoruz veya ambulansa haber veriyoruz. Elektrik kaynakları konumuz e, bu kadardı çocuklar. Zaten günlük hayatın içerisinde bildiğiniz bir konuydu. Ama yine de bu konuyu Başarı Defterim kitabından e, bir pekiştirirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum.